Tavan tipi fancoil uygulamamız. Tavanın içerisine gizli tavan tipi diye geçen bu fancoil'ümüzün döşemesi yapıldıktan sonra bağlantıları, yani su giriş çıkışları ve drenaj bağlantıları, sonra elektrik bağlantıları bittikten sonra alçıpanla bu şekilde bir kapatma sağlanıyor. Burası odanın mesela giriş kapısı. Giriş kapısının üzerinde bu şekilde gizli bir kiriş görüntüsü vererek bir tarafında elektrik bağlantısı, bir tarafında su bağlantıları olan bu modelde iki taraftan da menfez kapağı 45'e 45 açılarda bırakılıyor. Üst taraftaki de fancoil'ün ebatına göre, yani odanın büyüklüğüne göre fancoil kapasitesi belirleniyor. Fancoil kapasitesinin ağzına göre de hangi fancoil'leri kullandıysak ona göre menfez kapaklarını talep ediyoruz. Üretim yapıldıktan sonra onlar da yerine takılıyor ve burada odamızın içerisi tamamen bize kalmış oluyor. Hem tepeden fancoil'le ısıtmayı ve soğutmayı alırken hem de büyük bir alan kazanmış oluyoruz.